Farmla PC alacağımız serimizin 43. bölümünden herkese selamlar, saygılar beyler bayanlar. Geçtiğimiz bölümde çok istediğimiz o güzel artı 7 Holy Shield'ı bastık. Ona çok güzel yorumlar geldi. Çok teşekkür ediyorum. En son kalkanımızı satılığa koymuştuk. Henüz satılmamış. Bankada da paramız hala duruyor. 236M şeklinde. Birkaç yoruma baktım. Birkaç kişi artı 6 Radiant olarak sen bas demiş. Ama en öncesinde durun, onlara geçmeden önce şöyle bir 36M alacağım üstüme. Şuradaki 4 tane de Epic SCM'i alacağım. Şöyle bir Lucky Draw gelmiş. Şuna ben zaten basmıştım. Bir önceki bölüm göstermiştim sizlere de. Şunu bir katılalım. Buna da ne lazım bizim için? Şöyle Rogue veya Warrior Imperial bulursam uyguna yok. O da 3M 200K. Hani alternatif olarak ne basabiliriz diyeceğim. Ha, Earthshaker olabilir. Bakayım pazarda var mı Earthshaker? <laughs> Onu da 3M'e koymuşlar. Yani var ya, çok fırsatçı bir ülkeyiz aslında da. Bakmayın yani. 6M civarında bir şeye denk gelecek. Kaç oldu? 4 oldu. Ver lan tekten. İyi güzel. Tekten verdi çok şükür. Bununla da buna katılalım. Yanılıp şaşırıp belki bir 10 GB alırız. Belli olmaz. Bunu da buna verdik. Şimdi Priest Radiant'lara bakıyorum abi. Ne alemdeler? 30 eme kolluklar, 32 eme şeyler, kafalıklar öyle. Zaten kolluk var. Kolluğa pek bulaşmayacağız ama. Kafalığı ben şu anda kalkanı da satarsak artı 7 olarak böyle bir alırım diye tahmin ediyorum. Şimdi şu arkadaşa bir yazayım bakayım. Neye indirecek bize? Selamun aleyküm. Şöyle 250'den almaya çalışayım bakayım. Bir tek bu adamda mı var? Aynen. Kaan'ın abisiymiş. Yani 260 dese de alırım. Yani 260-270 dese de alırım. İki parça olsun abi. Kafalığımız artı 7 olsun. Diğer parçaları biz kalkanımızı sattıktan sonra yaparız diye tahmin ediyorum. Abi bu şekilde bölüme de başlamış olduk. Bölümlerden keyif alıyorsanız bir beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Başladık bakalım bölümde başımıza neler gelecek. Hadi vira bismillah diyelim. Şimdi şöyle bizim Harlandrak'a Secom'dan bir 17'den borç alıyoruz. Sonra arkadaşa Kaan'ın abisine trade atıyoruz. 250M veriyoruz. Press Radiant Helmet'i alıyoruz. Pazarda 290'a koymuş. 250'ye kadar düştü. Şimdi benim buna HP basmam lazım. Bir HP'sini basayım. İkisini taktığım zaman karakterde Gear Score artacak mı? Bu artı 6 olduğu için pek artmayabilir ama iyi bastık. Sıkıntı yok. Şimdi bu ikisini taktığımızda Gear Score'umuz 5013 oldu. Bize ne veriyor? Çok fazla bir bonus vermiyor şu anda ama 3 parça yaparsak çok daha iyi olur diye tahmin ediyorum. Şimdi 17 MSC'ye bir borcumuz olacak. Arkadaş düşmüşken de kafalığı kaçırmak istemedim açıkçası. Bu diğer 3 parçayı da kalkanımız satılsın. Muhtemelen o şekilde bir şeyler yapacağız. Şimdi ne kadar can oynattı? 10.010 canımız varken 10.123 yaptı. Yani 123 can yükseltti. Defansımıza bakalım. 1466'dan bir tık düştü. Tabii ki 1461'e düştü. Ama çok da mühim değil. HP'den bir 120 kazandık. Yok, 113 kazandık. İyi iyi, güzel oldu böyle. En azından Gear Score bir tık daha yükselmiş oldu. Bütün seti artı 7 yaparsak tabii ki çok iyi olacak ama bu 3 parçayı da muhtemelen artı 6 biz kendimiz basmaya gayret göstereceğiz bu bölüm içerisinde. CF'ye girdik. CF'yi de 49'a 56 kaybettik. Az önce karşı taraf Mono'yu kesti. Biz öndeyken bir kill alamadık. Kaybettik. Darısı Inferno'nun başına diyelim. Inferno'yu kazanırsak 10x gemler, 10x kristaller çok yükselmiş. 13M'de pazarda şu anda. Yani 2 tane kazanmak bence çok iyi. Diyelim geçelim ya. Demones'e geldik abi. Hemen hızlı bir şekilde, bayağı hızlı bir şekilde canını düşürdük yani %20. Karşı taraf gelmezse 10 saniye içinde keseriz çıkarız diye tahmin ediyorum. Ki kestik kestik. Hiç dokunamazlar bile. Aynen öyle. Aynen öyle. Kusura bakmayın çiçeklerim. Bölümümüzün ilk Inferno'sunu kazanmış olduk. Umarım bu yükselttiğimiz, bir tık olsa da yükselttiğimiz Gear Score'la sabahları da girebiliriz de. Sabahları da kazanırız. Bakalım onu yarın sabah göreceğiz zaten. Şimdi şu kombinasyon bana daha mantıklı geldi. Hani kolluğu şu anda kullanmaktansa sadece artı 7 kafalığı kullanıp bu şekilde daha iyi oluyor. Hani Gear Score bir tık daha yüksek oluyor. Onu da hemen göstereyim size. Şöyle bastık abi. Inset'i giydik. Gear Score 5047 oluyor. Ama Press Radiant kolluk artı 6'yı taktığımızda 5013 oluyor. Bence bu şekilde kullanmak çok daha mantıklı. Günaydınlar, günaydınlar beyler bayanlar. Karakteri pazara bırakmıştım. Biraz bir şeyler satılmış. Aynı zamanda dün Lucky Draw'lar vardı. Onlara katılmıştım ya. Şöyle göstereyim. Onlardan da Power Up Store, Repair, Magic Puppet ve potlardan almışız. Pazarda satılan parçalar var. Dün akşam kazandığımız kristaller gitmiş galiba. Aynen. 28M'de oradan bir para kasmışız. Dün gece de çok az gittim, biraz çöp kastım. Geri kalan satılacakları da bankaya koyayım. Ufaktan bir şeyler kasmaya gayret göstereyim. Başlayalım bakalım. Şaşırtıcı bir şekilde Inferno'ya çekti bizi. Çok hızlı bir şekilde de Demones'e geldik abi. Galiba iki tane drop atarsa sıra bana gelecek. Onun haricinde gelmez diyecektim. Karşı taraf geldi. Şöyle dönelim hızlıca. Karşı tarafta Pazarcılıya diye bir toplamacı arkadaş var. Gördüğüm kadarıyla hemen. Niye topladın ki abi? Şöyle başlayalım bakalım. Şu adamı bir atak kırma oynayayım ben. Kendime bir kür alayım. Gelin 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 gelin.
Çok rahat düşürürüz ya. Ben şuraya bir atak kırma oynayayım. Sen bir al şunları ye. Oynayın şu mageye. DB'si var, malisi var. Bir kür alayım. Bir de şey açayım. Hadi ona vuruyorsun darphane. Birliği geçtim. Git ona vur, tamam mı? Vurun bu adama vurun. DB'si tek yedi zaten. Şu adama vurun bari. Hatta pazarcılığa vuruyorsun. Hadi oraya da kür açayım. Buna değil. Gelin buna vurun. Aldım ben bir 10. Şuna tekli atak kırma oynayayım ben. Attım ona. Tamam. Espanyola vurun. Tek burada iş yapabilecek adam o. Ona da attık mı atak kırmasını bir cacık yapamaz artık. Al buna da vurun. DB'si var. Malisi var. Manasını da çektim. Hadi ekstradan. Güzel. 12'ye 1. Salarlarsa keseriz. Win gibi duruyor. Farklı bir aksiyon olursa zaten gösteririm size de. İşte bu abi. Demones'i kestik. Tome of Ability aldım. İkinci sırada olmanın verdiği bir huzuru ve gururu yaşıyorum şu anda. Mükemmel oldu. Şöyle göstereyim. Çok çok iyi. Güncel fiyatı nedir? 1 GB. Buy var mı? Yok. Çok iyi, mükemmel oldu. Şunu da çekelim üstümüze. Biz 1 GB kastık bile. 125M kastık bile yani minimum. Hadi üstümüzdekilerle 130M. 130M'i geçiyor gerçi ama çok iyi oldu. Çok çok iyi oldu. Çok da mükemmel oldu. Ben şimdi kendime bir ufak uykuya kaptırayım. Biraz daha uyuyayım, dinleneyim. Dün döndük çünkü. Geldiğimde tekrardan bir şeyler yaparız. Onca İzmir'in sıcağına rağmen uzun saatlerdir hem oturduğum yerde çalışıyorum. Bir yandan çalışırken bir yandan da toplama yapıyorum saatlerdir. Sabah en son ne zaman kayda girdim hatırlamıyorum ama onun sonrasında galiba Inferno'dan sonra girdim ya. Yani çok net hatırlamıyorum açıkçası ama olsun, sıkıntı yok. Abi bayağıdır toplama yapıyorum. Bir 5-6 saat olmuştur ama yavaş yavaş yapıyorum. Yavaş yavaş, çok yavaş yavaş hem de. Bayağı bir toplama yaptık. Kastık şöyle bir, hala da kasmaya devam ediyorum. Hatta ben şöyle meslekleri açayım göstereyim sizlere. Yine buradan bize bir şeyler çıkacak ay sonuna baktığımızda. Yine toplamayı bitirdikten sonra toplama materyallerini ben ne kadar kastığımızı gösteririm. Zaten burada da Topluyoruz, biriktiriyoruz. Baya baya olmuş ya. Yine birikiyor. Baya baya da demeyeyim de birikiyor. Son bir saat çok fazla bir şey yapmadım. Topladıklarımız bunlar. Baya baya toplamışızdır ama buradan çıksa çıksa 15'em bile belki. Çıkar çıkmaz zaten toplama yapmanın mantığı bu. Biriksin biriksin, biriktiği zaman sat. Şimdi CF'miz geliyor. CF'ye giriş yaparız. Hemen şöyle üstümüzü başımıza ayarlayalım. Akşam CF'sini güzel bir PK ile kazandık. Şimdi Inferno'suna geldik. Inferno'sunda da karşı taraf biz geldiğimizde buradaydı. Direkt PK'ya tutuştuk. Şöyle bir tık geri atayım kendimi. Tamam, onu aldım. Karşısı full okçu. Şu arkadaşı yatırmayalım. Yatırmayalım. Tamam, şöyle birledim. DB'sini verdim. Malisini de verdim. Kit yedim. Onu kaldıracağım hemen. Ölme, sen de ölme. Tamam, buraya attım bir tor. Onu alayım. Alayım. Açtım bir atak kırma. Şuraya patronu birledim. DB'sini verdim. Malisini verdim. Seni düşürmeyeceğim. Tamam. SV Please kankam, sana da selam olsun buradan. Biliyorsunuz o da yayıncı zaten. Aslında bize yayıncı denmiyor. Bize videographer deniyor. Yani video içeriği üreticisi deniyor daha doğrusu. Biz oyuz. Biz yayıncı değiliz. Biz canlı yayın yapmadığımız için bizim öyle bir karşılığımız yok. Her neyse, bir yeri gelmişken bunu da söylemiş oldum. Ona da buradan selam olsun. Artı 8 Crimson Bow almış. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel item. Gerçi oyuna para yatırdığın zaman, paran olduğu zaman her item güzel. Her item alınabilir. Hani ona nazaran bir lafı söylemiyorum. Şimdi ben de oyuna para yatırabiliyor olsam dizerim karakteri full 7 Radiscent set. Takılarımı artı 2'lerim her türlü. Sonra art 9 leather set yaparım. Art 9 arc sword alırım. Yaparım da yaparım yani. Ama oyuna bir maliyet ayırman gerekiyor tabii ki o durumda. İşte onu da biz kasarak yapıyoruz. Elle yapıyoruz. Yavaş yavaş. Zamanı o da onlar da olacak. Yavaş yavaş olacak, onlar da olacak. Tekrardan indi arkadaşlar. Şöyle bir atak kırmayla başlayalım. Viego'yu yediler bile. Valla şey olmazsa beni de yerler. Hemen arkadaşa bir şöyle taş basalım. Oraya bir tor açayım. Hel kaldıracağım ben. Şu Tango Necda'ya birden dönsenize. DB'sini verdim. Malisini verdim. Manasını da çektim. Viego gene öldü. Nerede öldü? Lan nerede öldü?
Abi çok hızlı ölmeye başladılar. Şöyle bir 10 daha alayım. Seni kaldırdım. Şuraya bir atak kırma oynadım. Sağ tarafa patrona dönün hemen. DB'sini verdim. Malisini de verdim. Oraya bir tor açtım ama gittiği yerde ölmesi lazım. Aynen öyle. Adamların önüne kalkan açması lazım ki biz adamlara yanaşabilelim. Adamlar okçu iç içe girecek. Her türlü oynatmayacak bizi. Kalkan açması lazım. Bir kalkan açarsa çok güzel olur. Şöyle hemen hoppa kendime kür kaldırdım. Aynen öyle. Hop 10 da aldım. Bir 10 daha aldım. Şöyle şu adama dönün hemen. Hızlıdan. Manasını da çektim. Düşür onu. Düşür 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 düşür. Tango Necda'ya gel. Siz orada ona kilitlendiniz tabi. Ben bir 10 almama gerek kalmadı. Bu arkadaşın elini düşürebilirsek. Şuraya Tango Necda'ya dönün. Güzel. Yani aldık gibi, ben olsam bu saatten sonra kill vermeye inerim. Tabii ki kapışmaları çok daha iyi olur bizim adımıza. Onların adına da iyi olur. Zevkli oluyor, keyifli oluyor. Muhtemelen TS'ye toplandılar. Yeniden geliyorlar. Yanaşalım. Bir kalkan açarsa bizim için çok daha iyi olur. Buraya doğru bir atak kırma oynayayım. Oo, çok hızlı düştüm be. Kendime kür kaldırayım hemen. Okçular şimdi. Oynayın oraya. Düşme, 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 düşme. Çok iyi kendimi tuttum. Bir 10 daha kaldırdım. Bizim adamı sen de düşme diyecektim. Ben düşüyorum. Evet. Kür adam öldü mü acaba? Oyun kaptanı düşmedi. Niye kür gelmedi ki? Adamı ipten aldık. Şu adama vurun abi. Onun manasını da çekeyim. Şöyle bir 10 daha aldım. Viego'ya vuruyorlar. Voley'e yaklaşsın. Şu adama vurun. DB'sini attım. Malisini de attım. Düşmesi lazım. Üstüne tor attım. Şuraya bir atak kırma oynadım. Tango Necda'ya dön birden. DB'si var. Malisi var. Tutamaz kendini. Çok güzel. SV Please'e oynayın. Düştü. Çok iyi. Şu adamı oynayın. Attım ona DB Malis. Dangerous'a da şuradan Malis göndereyim. Malis de o. Düşmesi lazım.
Şuna DB attım. Onun da düşmesi lazım. Güzel. Orada kür gelseydi ölmezdik mesela. Ya da niye kür gelmedi? Geride mi kaldı? Onu anlayamadım. Olsun. Bence indiler kill vermeye. Evet. Kill vermeye indiler. Karşıdaki herkesin eline koluna sağlık. Bizim takımın da eline koluna sağlık. Kazandık. Çıktık diyebiliriz. İki tane 10x'te ayrılmış olduk. Bugün çok güzel para kastık. Inferno'lardan 1.5 GB civarında para kasmış olabiliriz yani. Tome of Ability'ni 1 GB'ye satılıyorsa tabi. Ama minimum 1.5 GB para kastık. Topladıklarımız, ufak tefek farmlarımız da var. Yine her türlü 1.5 GB'yi bulmuştur. Allah bereket versin. Klan Zindan'a geçelim. Evet, Klan Zindan'dan şöyle gösterebiliriz. Amulet of Chaos aldık. Kaç günün ardından. Çok ufak da bir payımız olacakmış muhtemelen. Çıkalım, onu bir alalım. Bir 76 M 400K geldi ama ne kadarı Sejo'nun ona bakacağım. Şimdi şöyle bir trade yapıyoruz arkadaşlar. Imperial set varmış Priest. Health basılı hepsi. <laughs> Bir de üstüne 155M verecek. Yani biz Judgment Shield'ı bunları 25'erden saydık. 125, 155'te öyle aldık. Bu parçaları biz kullanırız. HP basılıymış bunlar. Kafalığı kullanmayız muhtemelen de. Ama biz diğer kendi parçalarımızı pazara koyabiliriz artık. Bunları kullanmaya başlayabiliriz bence. Çok daha iyi olur. Health basılı health basılıdır. 155M de öyle üstüne aldık. 280M. Dün ben bunu 230M'e mi? 200, tabii 230M civarına pazara koymuştum. Kimse yüzüne dönüp bakmamıştı. Şimdi 330'a falan koydum. Aa, bu şekilde olmuş oldu. Bankadaki paradan bir kaç M biliyor musunuz? 56M SC'ye vereceğiz. O onun payı. Ben şimdi şunları tekrardan bir pazara bırakayım. Yatışa geçeyim ben. Günaydınlar beyler bayanlar, günaydınlar. Sabah Inferno'suna giremedik, çekmedi. Sonrasında biraz takıldım, bir tık daha farm attım. Şimdi iki tane solo zindanıma girdim. İki tane skillbook, bir tane de relic upgrade SC attı oradan. Ve dün gece ufak bir upgrade yaptım yatmadan önce. Onu da göstereceğim sizlere. Eğer bastığım şekilde satılırsa güzel bir karımız var. Satılmazsa da artık artı 7'ye <laughs> göndeririz diye tahmin ediyorum. Şöyle bir üzerime alayım. 2 adet Superior Vixen bastık artı 6'ya. Bir tane artı 3 Superior War Scythe aldım. Onu yaktım artı 4'e. Sonra gittim bunları aldım. 2 tane. İkisini de artı 6 olarak aldım. Ne kadar para harcamışızdır bunlara? Warsky'ya da 30M diyelim. 1 GB para harcamışız buraya biz. Düz hesap 1 GB harcadık. Onun haricinde başka bir şey yapmadık tabi. Bunları pazarda 90M'den bile satsak 9, 9, 18, 80M karımız oluyor. Satmaya gayret göstereceğiz. Artı 7'ye basma taraftarı değilim ama bakacağız duruma göre. Farklı bir gelişmede beraberiz.
Öğlen CF'si geldi. Öğlen CF'si için bir SC bastım. SC bastıktan sonra da öğlen CF'sini kaybettik maalesef ki. Bastıktan sonra dedim ki şu zindanları da bir aradan çıkartayım. Sadece bir 70 zindana giriş yapmadım. Diğer iki görev saydıracak zindana girdim. Zaten son bir günü kaldı. Yani yarın da yenilendiğinde bu görevi de komple bitirmiş ve yapmış olacağız muhtemelen. İki zindandan da bir tane relic, bir tane skill book, bir tane de Arc Sword attı. Şunu hiç saymayın, boş verin. Onun haricinde de toplama yapmaya devam ediyorum. Akşama kadar da yapacağım muhtemelen toplama. Devam ettik. Ver lan bir drop. Haydi lan. Hey Allah'ım ya. Saatler sonra yakalamışım bir tane boss. Onda da gitti süper rare token attı. Neyse en azından yakalamış olduk. Başkasına gitmedi. Şu Iron Mine'ı da toplasın. Ben artık mola veriyorum. Yoruldum abi. Gerçekten yoruldum. Biraz dışarı çıkacağım. Biraz turlayacağım. Kafa dağıtacağım. Gözlerimi dinlendireceğim en azından. Ne yaptık? Quarrying'imiz %52 olmuş. Bu esnada bir sürü harvesting malzemesi topladığımız için 21 level'a attık. Onun haricinde mining'imiz de %63 olmuş. Yavaş yavaş ilerliyorlar işte. Az önce boss bulduk. Maalesef ki bir şey alamadık boss'tan. Kastık ya, yine dolu dolu kastık bence. Bunları gönül rahatlığıyla şuraya kaldırabiliriz. Ay sonuna kadar böyle sıkı fıkı toplasak, burayı güzelce bir yükseltebilsek. Gel de sövme şimdi. Bakın. Jormungandr diye bir tane evladı. Onun yüzünden kaybediyoruz. Bir de üste çıkmaya çalışıyor. OE, siz açılımını çok iyi biliyorsunuz. Bir de üste çıkmaya çalışıyor. Nova'ya tek yiyorsunuz falan. Lan hel almıyorsun. Hel almıyorsun. Sabah çekmez. Oyun yüzünden. Akşam böyle OE'ler gelir. Kaybettik. Yani bunun tek açılımı bu. Adamlar kessin de bir tane green kristal alıp çıkalım. İçeriden de atmamıştı zaten. Buradan Çavo'ya da selam olsun. İyi akşamlar reis. Görmüşken selamımı esirgemeyeyim istedim. Like ve yorum atmayı unutmayalım diyor. Ona da buradan selam olsun.
Words spill out of your mouth. You wish you were someone else. I miss you, but I know you miss your old self too. Silver once golden. There's only so much holding on you can take when your mind's at stake. But oh wait, do what you gotta do What you gotta do to be you again. Do what you gotta do, what you gotta do to put your heart to rest. I'll keep waiting as long as it takes. Do what you gotta do, what you gotta do to be you, you, you again.
Evet abi, karakteri bozuyorum. Niye bozuyorum? Birazdan açıklamasını yapacağım. Şu iki parça Divine Ring artı 1'i arkadaşla anlaştık. Belt of Iron Legionnaire'i 3 GB'den saydık. Bunları 4'er GB'den saydık. 4, 4, 8, 3, 780 üstüne bunları veriyor arkadaş. 4, 5 GB üstüne vermiş gibi bir şey oluyor. Yani 10M'den de ya da 5M'den de bir şey olmaz. Tamam, sıkıntı yok. Alsın gitsin abi. Ben de niye bozuyorum? Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi dün akşam ben bir bok yedim. Zaten bir önceki kaydı izlediniz abi. Bir önceki kayıtta bir şeyler denedim upgrade olarak. Hırsıma yenik düştüm. Yaktık. Sonrasında abi ben bankada olan 2 GB ile Radiant parçası bastım. 2 tane mi? Tabii 2 tane artı 6'ya Radiant parçası bastım. Artı 7'ye denedim. Geçmedi. Artı 6 2 tane Superior Vixen vardı. Onları da bu bölümde basmıştım. Onları da 7'ye attım. Onlar da geçmedi. Sonra kendimden bir 3 GB satın aldım siteden. Onunla da upgrade yaptım. Artı 6'ya 3 tane parça geçirdim Radiant. Abi onlar da 7'ye geçmedi. Sonra sinirlendim. Elimdeki Stormbringer'ı Reb'e bastım. Reb 2'ye salladım. Bir tane de Lucky Charm var zaten üstümde. Lucky Charm'la birlikte 2 tane Lucky Charm çektim. Artı 2'ye salladım. Abi artı 2'de yandı. Stormbringer. Artı 2'de yandı yani. Geçmedi. Reb 2 olmadı yani. Ben de sinirlendim. Karakteri bozuyorum. Tamamen bütün itemleri satacağım. Şimdi takılarla başladık zaten satmaya. Ya karakter ne getirecek bize? Onu bir hesaplayayım öncesinde. Pazar yapacağım abi. Biriken çıkan tüm parayla pazar yapacağım. Sizin de bilginiz olsun. Karakteri çok daha iyi hale getirene kadar pazar yapmak istiyorum. Sizin de itemleriniz olur. Ama buranın pazarını bilmiyorum. Açık ve net söyleyeyim, bilmiyorum.
Şunu biliyorum pazarla alakalı. Burada itemler çok yavaş satılıyor. Ve buradaki pazarcıların düşük para vermesinin sebebini az çok anlayabiliyorum. Çünkü satılmıyor abi. İtemler satılmıyor doğru düzgün. Burası Galya gibi değil. Satılık itemleriniz olursa bana satmak isterseniz ben karakteri çok daha iyi bir hale getirene kadar pazar yapacağım. Biz bir 100-150 GB yapana kadar hedefimiz 100 GB olsun. 100 GB yapana kadar pazar yapacağız abi. Bu konuda da ben desteklerinizi bekliyorum. Ha, ölü fiyatlar vermemeye gayret gösteririm. Pazarını bilmiyorum. Ama satılmayacak itemleri de almam. Bana hani böyle hiç satılmayacak bir item de getirip düzgün fiyat vermemi de beklemeyin. Ama bu konuda da desteklerinizi bekliyorum. İlk hedefimiz 100 GB olur. 100 GB'yi görürüz. Ondan sonra yavaş yavaş item koymaya başlarız karaktere. Belli bir süre pazar yapmak istiyorum. Pazarla karakterimizi dizmeye çalışalım. Çünkü farmla çok net olmuyor. Ha, bu aşamada da upgrade'e kesinlikle bulaşmayacağım. Çünkü aşırı derecede upgrade'den soğudum. Canım yandı çünkü. Bu şekilde ilerleyeceğiz. İtemleri bozuyorum abi. Elimde neler var? Divine artı 1 earringlerim var. Divine Pendant var. Lornas 1. Belt of Iron Legionnaire var. Şu seti de satacağız. Sermon Scepter artı 6 var. Artı 7 Imperial setin bir tek kafalı Radiant. Bunları yavaş yavaş satıyorum. Bilginiz olsun sizin de. En azından farmla başladığımız bu 42. bölümdeydik galiba. Sonunu da bu şekilde getirelim. Ben zararımı çıkartacağım oyundan. İçeriye zaten bir 30 bin liraya yakın da borcumuz var. Gerekirse borcumu da çıkartmak istiyorum pazar yaparaktan. Sizin de bilginiz olsun. Ben pazara geçiyorum. Pazarını öğreneceğim buranın. Elimden geldiği kadar sizleri de yormadan bana satmayı düşündüğünüz itemler için PM atın abi. Elimden geldiği kadar düzgün fiyat vererek benim de kar edebileceğim şekilde ki bu pazarda çokça zaman geçireceğimi bilin. Bilin yani. Pazara geçmiş olacağım. Ona göre yaptığım salaklığı bu şekilde telafi edeceğim. Yapacak bir şey yok. Hırsıma yenik düşmemi bu şekilde telafi edeceğim. Bu bölümün de bu şekilde sonuna gelmiş olayım. Böyle bitirmek istemezdim ama karakterimizi çok daha iyi yerlere getirmek için bunu para yatırmadan yapmam gerekiyor. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki pazar bölümünde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.